Bugün de elinden geleni yapmaya çalışan ünlülerimiz var. Onların da başında Haluk Levent geliyor. Sen o konuyla ilgili izleyenlerimize sürprizin de var ama ben ilk çağrısını müsaadenle söyleyeyim. Twitter'da şöyle bir şey paylaştı. Oyuncusundan sporcusuna, müzisyenine kadar tüm ünlü dostlarıma sesleniyorum. Ben sizlerden daha hayırsever değilim. Sadece daha koordineliyim. Gelin ahbapları siz de kucaklayın. Gün dayanışma günüdür. Bireysel değil, hep birlikte hareket edelim. Sizi seviyoruz ve bekliyoruz dedi. Dedi de sonra ne oldu Ali abicim? Bize sonrasını anlatır mısın?
Allah sonrasında ne oldu? Sonrasında çok güzel şeyler oldu. Yani yarınki yazımda onu yazdım. Türkiye'de uzunca bir süredir insanlar ünlüleri eleştiriyorlar. Evet, eleştirilecek yönleri de var da acımasız bir şekilde eleştiriyorlardı. Toplumsal meselelerde, dayanışmada taşın altına elini koymadıklarını söylüyorlardı. Sonuç itibariyle gördük ki Haluk Levent Ahbap adına bir kampanya başlattı. 5000 aileye gıda paketi için bir kampanyaydı bu.
Hı hı.
30 saatte değil 5000, 10.210 aileye gıda yardımı yaptı ünlüler. Bu çok önemli bir şey, alkışlanacak bir şey. İşlerinde gayet tabii ki gönlü çok zengin olanlar vardı. Bağışları takdire değer şayandı. Bazıları yani o kadar parayı ben de veririm dedirtecek kadar cimri davrandım. Ama her ne olursa olsun yine de tebrik ediyorum hepsini. Allah hepsinden razı olsun. Bu dayanışma, bu birlik devam etmesi lazım. Birbirimizin açığını kollayıp öfkelendirmek, birbirimizi paniğe sürüklemek değil, doğruyu göstererek, doğru yoldan ayırmayarak, bilimden uzaklaşmayarak, gerçekleri büyüterek, dedikoduları, söylentileri değil de gerçekleri çoğaltarak biz bu krizi en az hasarla atlatacağız gibi duruyor.
İnşallah.
Yani ilk defa insanlık tarihi bu kadar evrensel bir krizle karşılaşıyor. Her ulusun kendine göre alışkanlıkları var. O alışkanları değiştirmek, terk etmek kolay değil. Biz de ilk günlerde bunun ceremesini gördük açıkçası. Ama yavaş yavaş aklımız başımıza geldi.
Yani her geçen gün test sayısı da çoğalıyor, vaka sayısı da artıyor. İlk defa 20'nin üstünde bir günde ölüm var, 23 ölü. Yani saat başının bir kişinin öldüğü bir Türkiye'den umarım daha kötü bir tabloya doğru gitmeyiz.
Evet.
Yetkilileri, bilim kurulunu dinleyerek kendi tedbirlerimizi alarak bu krizi atlatmamız lazım.
Evet, gerçekten tarihe tanıklık ediyoruz. Bir bilim kurgu ya da korku filminin içinde gibiyiz.
Bu Haluk Levent'le ilgili bir bölüm var.
Evet, devam et.
Hazırsa yayınlayalım. Dün konuşmuştum Haluk Levent'le, onu yayınlayalım.
Evet, işte size sürprizimiz Haluk Levent kendi kampanyasının detaylarını Ali abi anlattı. Uzunca güzel bir konuşma. Hadi bakalım izleyelim. Detaylarda neler varmış.
Yardım paketinin içinde neler var? Şu ana kadar ne kadar talep vardı? Bu olay büyüdükten sonra talep nasıl arttı? Ne kadarını karşılayabiliyorsunuz?
Daha önce Ahbap'ın kasasında 970 bin TL vardı. Hükümet yetkililerinin ilk açıkladığı hani evde kalın çağrısından sonra insanların işlerinden olabileceğini, sıkıntılar yaşayabileceğini, bazı sektörlerin kapandığını düşünerek 2100 aileye yardım yaptık. Bir firmayla anlaştık. Hatta birkaç firmayla anlaştık. Aralarından en uygununu bulduk ve en uygun firmalarla, indirim yapan firmalarla ailelere koliler göndermeye başladık. Koliler bu görüldüğü şekilde elimizden geldiğince en ucuzunu bulmaya çalıştık. Baktık ki insanlara gitti, 2100 aileye bunlar gitti. Sonradan baktık ki gerek hükümet yetkilileri, gerek işletme sahipleri, herkes artık bu işin daha da ciddiyetine büründü ve artık bazı sektörler kapanmaya başladı. Bu sektörlerden bir tanesi yiyecek içecek sektörü, restoranlar, barlar, kafeler ve Anadolu Efes bizi aradı. 1 milyon TL'lik bir kampanya yaptık onlarla da, Anadolu Efes'le. Yani sadece yiyecek içecek sektöründen etkilenen insanlar için yaptık onu. 5000 ailenin dataları bize ulaştı. Bizler onları inceledik ve Anadolu Efes'le paylaştık. Anadolu Efes'te bu 200 TL'lik krediyi, 5000 aileye 200 TL'lik krediyi Migros'larda açtı.
Sonrasında yani dün artık baktık ki olay çok daha büyüyor ve insanların çok ihtiyacı var. Eskiden ahbaplara günde 50 yardım çağrısı gelirdi. Şimdi tam 20 katına, 1000'e yakın insan, yani normalde işi gücü insan olan insan evinde ve benim param yok demeye başladı. Sıkıntım var demeye başladı. Kiramı ödeyemiyorum demeye başladı. Bizler de dedik ki bir kampanya yapalım. Bu kampanyayı bugün şöyle yaptım. Dedim ki sanat dünyasından spor dünyasına, tiyatrocusundan menajerine, herkese kadar. Dedim ki gelin bugün birlik olalım. Hatta tweetimde şunu yazdım. Canlarım dedim, ben sizden daha hayırsever bir adam değilim. Sadece daha iyi koordineliyim. Yani daha iyi örgütçüyüm. Gelin bugün 5000 aileye bir kampanya yapalım dedim. Dün dedim bunu. O aileler bize bugün başvuru yapacaklar. Ahbap.org sitesi üzerinden. Biz bu başvuru adresini bugün vereceğiz ve yapacaklar. Birkaç gün içerisinde 5000 aileyi toplayıp hafta sonu da kargolarını göndermek istedik. Ve dün sanat dünyasından spor dünyasına kadar birçok insan gerçekten çok güzel bir şekilde hemen başvuruda bulundular. Bizi aradılar, yazdılar. Ve 5000 planladığımız 7000'lere, 8000'lere ulaştı. Şu anda da bugün devam edecek. 10.000'i geçebileceğini düşünüyoruz. Kargo firmasıyla aradık, görüştük. 5000'de durdurmuştuk. Devam edebiliriz dediler Haluk Bey dediler. Devam ettik. Ondan sonra bir kişilik aylık yardımda neler olduğunu zaten yazdırdım. Tutarı dışarıda 500 TL'ye yakın ama biz 283 TL'ye mal ediyoruz. Artı kargo. Ondan sonra daha çok çok fazla talep var. Her hafta böyle kampanyalar yapacağız. Bu şekilde.
Yardım paketinin içinde neler var? Şu ana kadar ne kadar talep vardı? Yardım paketinin içinde ne var? Şu ana kadar ne kadar talep vardı? Yardım paketinin içinde şu ana kadar ne kadar talep vardı?
Haluk Levent'i gerçekten lazım. Ali abicim sen de ne kadar detaylı bilgi almışsın. Sana da teşekkür ederiz. Bütün detaylara vakıf olmuş olduk. Hem içerikte neler var hem ünlüler kimler ama o ünlüler de güncellendi galiba. Onun listesini de seninle paylaştı değil mi Haluk Levent?
Evet. Okuyun.
Okuyayım mı?
Seviniriz abi. Kimler var ya da içinden seçerek mi okumak istersin? Liste çok da uzun biliyorum. Ama herkes destek olmak istiyor Haluk Levent'e.
Şimdi Şükran Ovalı, Caner Erkin 1000 aileye, Kıvanç Tatlıtuğ eşi 1000 aileye, Murat Boz 1000 aileye, Hakan Derya Balta Çifti 706, Gökhan Gönül 500, Merih Demiral 500, Seda Sayan 360, Harun Kahraman 350, Mehmet Topal 300, Umut Nayır ekranda var zaten. Umut Nayır 300, Mert Günok 265, Cenk Tosun 250, Enes Ünal 250, Sinan Bolat 200, Umut Meraş 200, Volkan Babacan 200, Hercai'nin yapımcısı Banu Akdeniz 180, Harun Tekin 175, Edis Görgülü 120, Aras Bulut İynemli 100, Hande Yener 100, Emir Sarıgül, Onur Buldu, Sarp Apak, Özge Gözde Kırdar 100, Polat Yağcı, Ufuk Bahçeci, Burak Tanrısever, Nurgül Yeşilçay 100, Yasmani Copello 70, Halil Gülçin Akpınar 70, Alp Morkaya 70, Emre Kılıç 70, Can Yaman, Gülben Ergen, Nebahat Çehre, Murat Şeker, Uras Kaygılaroğlu, Rıza Kocaoğlu, Kerem Tunceli, Kaan Sekban, Çağla Düvenci, Yalçın Koşu Kavak, Damla Sönmez 50'şer aileye, Zeynep Camcı ile Orhan Ovacıklı 40, Elçin Sanku, Eylül Öztürk, Furkan Palalı, Fatih Aksoy, Mert Hakan Yandaş ve Uğur Uçar 35'er aileye, Kaan Yıldırım, Talbi Montassar 30, Derya Uluğ 30 aileye, Çağla Şigel, Atakan Akyanak, Bora Duran, İbrahim Çelikol, İlkay Kubilay Yavuz, Merve Özbey, Onur Saylak, Yalçın Kılınç 20'şer aileye, Bilal İşgören 10 aileye 2 aylık gıda yardım paketi bağışında bulundu.
Hepsini alkışlıyoruz. Önce Haluk Levent olmak üzere. Gerçekten taşın altına elini koyan her kim varsa alkışlıyoruz. Hani dayanışmanın, birliğin, beraberliğin çok önemli olduğu, ayrı ayrı ama bir arada olmanın çok önemli olduğu günlerdeyiz. O yüzden gönülden alkışlar hepsine. Haluk Levent konusunda ekleyeceğim bir şey var mı abi? Başka çünkü kendi inisiyatifiyle yardımcı olan ünlüler de var. Onlara geçeceğiz.
Şimdi bu yeni yardım paketleri için Haluk Levent'in söylediği çok işsiz kalan, çok yardıma muhtaç insan var. Eskiden günde gelen yardım talebi 50 iken şimdi 1000'e çıktı. Kendi internet sitelerinde buna ilişkin bir duyuru yayınladılar. Buna göre 4 kategoride belge istiyorlar. Yakın zamanda işten çıkarılmış, uzun süredir işsiz, gelir durumu kötü, engelli bireyler kategorilerinde belgeler istiyorlar. Bu belgelere haiz olanlar, bunların hepsi internetten dışarı çıkmadan temin edilebiliyor. Ahbap.org adresine başvurarak bunları bildirenler sanıyorum ki ciddi bir elemeden geçtikten sonra, elemeden derken onlar da bunları kontrol ediyorlardır, bu yardım talepleri doğru mu değil midir diye. Şu ana kadar ünlüler sayesinde 10.250 ailenin 2 aylık gıda yardımı sağlandı. Peki bu gıda yardımında ne var? Bununla ilişkin bir görsel paylaşmıştım. Ekrana geldi mi? Geldiyse ben kaçırdım. Geldi mi ekrana?
Şimdi gelecek arkadaşlarım onu da verirler. Gıda paketinin içindeki detaylar var.
Evet.
Bir kişiye ne gidiyor? Onu da detaylıca bir ekranda şu an.
Evet. Önümde değil ama hemen bulayım çünkü o kadar çok malzeme paylaştım ki.
Ayçiçek yağı var, beşli çikolatalı gofret var. Dur, ekrandan okuyordum. Ekrandan aldı arkadaşlarım şu anda. Dur, ben de mi şeye gireyim? O ekranda kalabilir arkadaşlar birazcık daha.
Şaka
Yani
bilirsiniz. Şimdi söylüyorum. 5 litre ayçiçek yağı, 5'li çikolatalı gofret, 3 adet, 12 adet hazır çorba, 2 kilo mercimek, 2 kilo kuru fasulye, 5 adet 500 gramlık makarna, 830 gram domates salçası, 800 gram zeytin, 1 kilo çay, 12'li et suyu paket, 2 kilo nohut, 5 kilo un, yüzlü peçete, 950 gram reçel, 2 kilo pirinç, 1 kilo mercimek, 450 gram petibör, 1 kilo bulgur, 750 gram sıvı sabun, 1 kilo toz şeker, 16'lı tuvalet kağıdı, 1,5 kilo kaya tuzu, 100 gram Türk kahvesi.
Büründü ve artık bazı sektörler kapanmaya başladı. Bu
Bu kaya tuzu <laughs> niye bu kadar fazla almadı?
Tuz işte abi, tuzsuz bir şey olmuyor ki. Tuzsuz yemeğin tuzsuz olmaz yani.
Ama 1,5 kilo çok fazla yani. Çok fazla değil mi?
Hiç bilmiyorum ne kadar, gram mı? Ne kadar
1,5 kilo, 1,5 kilo diyor.
belki turşu kuracak, bir şey yapacak. Bilmiyorum ki yani. Hani 1,5 kilo, 1 kilo bir paket. Yani işte.
Bilmiyorum, bana biraz fazla geldi ama sonuçta bu herhalde bir sanıyorum bir kalori hesaplanarak yapılmış bir şey değil.
Neticede tuzsuz kalmayacak.
İnsanların gıdayı bir ay koruyarak nasıl beslenebileceklerine dair bir uzmandan alınmış, bir diyetisyen, bir beslenme uzmanından alınmış bir paket olsa gerek. Açıkçası bilmiyorum ama sonuçta değişebilir bir paket de olabilir. Ama piyasada 500 lira civarında bu paket. Biz 283 lira, 3 tane firmayla görüştük. 283 liraya indirdik, o fiyattan aldık. Öteki taraftan 1 milyon TL bağış yapmış Anadolu Efes. Onlar 200 liralık paket Migros'lardan verdiler. Yani sonuçta ciddi bir dayanışma ve birlikte olma günü. Kim ne kadar yardım yaparsa Allah razı olsun.
Şunu çok soruyorlar, tekrar edelim. Hem bu yardımlara katkı sağlamak istiyorsanız da ahbap.org değil mi abi? Resmi sayfası ahbap.org'a ulaşacaksınız. Hem bu yardıma ihtiyacınız varsa da Ali abinin az önce söylediği belgelerle birlikte, ama sayfayı incelediğinizde zaten onlar şartları da aktarıyorlardır. Yine ahbap.org'a başvurabilirsiniz. Bu arada belediyeler de çok güzel çalışmalar yapıyor. Ne bileyim, Ankara Belediyesi hazır olduğunu söyledi dağıtım için. Bu süreçte işte gıda alamayacak, bu kaleme para ayıramayacak kişilere. Sabah Ekrem İmamoğlu İsmail Küçükkaya'nın haber programındaydı. O da bir çalışma başlattıklarını söyledi. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Yardım edebilenin yardım etme zamanı, yardım almanın da hiç ayıp olmadığı bir zaman bu zaman. Böyle bir zaman geçireceğiz birlikte.
Şimdi ben açıkçası bu aşamada bu kadar 67 ünlü bağış yaptı. Bunların çoğu futbolcu, sporcu. Bu aşamada açıkçası Cem Yılmaz'ın da bu dayanışma gününde birkaç ay önce dalga geçtiği, güveniyle ilgili sarsıcı bir espri yaptığı şovunda. Sonra espri bilmiyorsunuz diye Cem Yılmaz hatırlarsan Vurgun pek yakında sinemalarda diye Gördük. Pek yakında sinemalar kapandı ama şu anda gerçek hayatın içinde bir şey var. Haluk Levent'in başkanı olduğu Ahbap şu aşamada Kızılay'dan daha çok güven veriyor insanlara. Yani Elazığ depreminden sonra Kızılay'ın kasasında kaç lira para var bilmiyorum ama Ahbap'ın kasasında 970 bin lira olması bağışlarla bu kuruma insanların ne kadar güven verdiğini, güven duyduğunu gösteriyor. Ne kadar bağış yaptığını bu aşamada sembolik de olsa Cem Yılmaz'ın bir destek atması, bu kampanyaya bir destek olmasını bekliyorum açıkçası. Yani onu bir mizah unsuru olarak yaptığını anlamak için, yorumlamak için burada güzel bir sınav var önümüzde.
Peki Ali abicim, sana çok samimi bir soru soracağım. Çok samimi, her zaman olduğu gibi bir cevap vereceğine eminim. Şimdi başka ünlüler de var. Onların da başlatmış oldukları ne diyeyim iyilik hareketlerini ekrana getireceğiz ama sen daha bu konu ilk başladığında, böyle ilk evden Skype canlı yayınımızda ve dedik ki işte ünlüler evlerinden canlı Instagram'dan işte canlı şarkılar söylüyorlar, ne kadar hoş değil mi? Sen daha o gün ilk yayında demişsin ki bu olayların ilk gününde şu an gibi aklımda okey güzel bu canlı yayınlar ama bu yetmez. Herkesin taşın altına elini koyması lazım. Yani yardım kampanyaları başlatmaları lazım. Ben onlardan bunu bekliyorum demiştin. Bak daha ilk yayınımızda.
Evet.
Bu bizim 4. yayınımız galiba.
Yani ciddi ciddi bir organizasyon yapılsa şu anda Haluk Levent'in doldurduğu bu boşluğu bugün Acun Ilıcalı Türkiye'de olsa, Acun Ilıcalı bir kampanya yapsa herhalde bunun 10 katı, 20 katı, belki de 100 katı bir bağış toplanır.
Evet.
Böyle bağış, insanların bağış yapmak istiyorlar da bu bağışın yerine ulaşacağını, bu paranın üstüne birilerinin konmayacağını düşünecekleri bir organizasyon şamasına ihtiyaçları var. Yani artık günümüzde insanlar yaptıkları hayrın nereye gittiğini görmek istiyor. Bağışın nereye gittiğini görmek istiyor.
Bu arada Haluk Levent abi bir açıklama yapmış. Bir takipçimiz yazmış. Bebek bezi de eklenecekmiş. Yani şimdi oynadığı reklamı da düşününce ne kadar da büyük bir ihtiyaç olduğunu olabilir diye düşündüm.